Merhabalar. Ayşen'cim hoş geldin.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Bugün özel bir şey yapacaktık yeni yıl için. O yüzden buradayız.
Evet, evet, evet. Esasında bizim koçluk seanslarında, özellikle kariyer koçluğunda uyguladığımız bir araç bu. Koçluk aracı. Bunun adı hayal panosu.
Evet, hayallere ihtiyacımız olduğu bir dönem zannediyorum.
Evet.
<laughs> 2021'ler için yani ne hayallerimiz var?
<laughs> Evet. Yani <laughs> ben bunu bir arkadaşıma söyledim. Dedim ki ya böyle böyle bir hayal panosu çalışması yapıyoruz dedi. Aa, benimkisi belli zaten dedi. Ben kocaman dedi o 70'e 50'lik panonun üstüne sağlık, pandemi gitsin yazacağım. Benim için hedef bu kadar dedi. Dedim ki ama birazcık bunu hani genişletelim, biraz hayal edelim dedim. Seninle de istersen bu çalışmayı yapalım bugün.
Olur, olur.
Tamam, hem de bizi izleyenler de bunun ne olduğunu tam olarak somut olarak görsünler burada.
Evet, ben az biraz biliyorum. Hani en azından konu olarak.
Evet.
Herkesin yapmasını tavsiye ediyorum sonunda.
Evet.
Bir bakalım, bir başlayalım bakalım.
Bir başlayalım bakalım. Şimdi öncelikle şunu yapacaksınız. Şöyle bir sakinleşmeniz lazım tabii öncelikle. Şöyle bir o günlük telaştan ve ona yetişmekten, buna yetişmekten şöyle bir 5 dakika kendinizle olup gözlerinizi kapatıp şöyle bir hayal edin bakalım. Pandemi olmasaydı. Çünkü pandemi hepimiz için bir uyaran. Ama o olmasaydı sizin mesela önümüzdeki 2021 için diyelim bu hayal panosunu kısıtlamış olalım. 2021 için neler hayal ederdiniz? Farz edin ki bu pandemi olmasaydı. Ne olmak isterdiniz? Ne yapmak isterdiniz? Ya da neye sahip olmak isterdiniz? Hani hepimizin kafasında bazı şeyler vardır. Biz diyoruz ki bunları bir öncelik sırasına, yani bir önem sırasına göre 10 taneyi bir yazalım defterimize. Bayağı somut olarak. Hani işte eğer pandemi olmasaydı bizim koçluk işlerimiz daha hani daha kurumsal, daha aktif olabilecekti. İşte ne bileyim Paris'e götürmek istiyordum kızımı ve eşim görmemişti gibi gibi böyle şeyleri bir sıralayalım. 10 tane madde elde etmenizi istiyorum. O 10 tane maddeyi elde ettikten sonra da isterseniz internetteki bu bedava fotoğraf sağlayıcılardan, isterseniz evinizdeki dergilerden, gazetelerden bu sizin hedeflerinizle ilgili olan fotoğrafları kesin. Biraz kesme yapıştırma yapacağız yani şey gibi, origami gibi el işi şeyimiz var.
Bu fotoğrafları da seçtikten sonra yani bir hedefi iki fotoğrafta koyabilirsiniz. Hani bir fotoğrafta bütün hepsini göremeyebilirsiniz ama iki fotoğraf o fikrinizi tamamlayabilir. Onları yaptıktan sonra da bu fotoğraflarla da bir kelime koyun oraya. Bir sıfat olabilir, kelime olabilir. Mesela sağlık diyebilirsiniz, kuvvetli diyebilirsiniz, güçlü diyebilirsiniz. Her şeyle yani hedefe bir resim ya da iki resim, ona da bir tane kelime buluyoruz. Bunları bulduktan sonra artık planlamamız tamam, işe koyulabiliriz. İnternette de hani biraz daha dijital olmayı seven kişilere de hitap etsin diye internete girdiğiniz zaman hayal panosu dediğiniz zaman bunu yapan şeyler de var. Web sayfaları da var, bedavaya yapıyorlar. İsterseniz oradan getirip copy paste yapın. İsterseniz de evinize o 50'lik 70'lik bildiğimiz kartonların üstüne bunları kendinize istediği gibi bir kolaj çalışması yapabilirsiniz. Yapacağınız ama tek şey, hani dedik ya, fikirler, fikirlerle fotoğraf, fotoğrafla kelime. Kelimelerle fotoğraflar birbiriyle ilintili yan yana olsun. Eğer bir iki fikriniz birbiriyle bağlantısıysa ortaya bir tane de kelime de olabilir. Dolayısıyla istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu hayal panoları yapmamızdaki amaç esasında hayallerimizi somutlaştırmak ve bunu hep de göreceğimiz bir yere de asarsak onları unutmadan günlük yaptığımız işlerde bile o hayallere ulaşmak için ufak ufak adımlar atabiliriz. Çünkü hedef bugünden yarına hop diye olan bir şey değil. Muhakkak ki aradaki o boşluğu dolduracak çeşitli faaliyetler yapılması gerekiyor. Kazanılması gereken beceriler olabilir, ortada oluşturulması gereken kaynaklar olabilir. Dolayısıyla bunun için bir faaliyet raporu gibi ve o sizin karşınızda devamlı durduğu için de bunu daha net, daha somut olarak göreceksiniz ve faaliyetlerinizi de ona göre daha mantıklı bir şekilde kağıda dökebileceksiniz.
Çok güzel. Şimdi ben çok hayalperest bir insanım biliyorsun. Sen söylerken benim kafamda uçuşmaya başladı ama zannediyorum gerçekçi tarafımı da ortaya koyup gerçekleştirebileceğim hayalleri buraya koymalıyım.
Evet. Hı hı, hı hı.
Öyle değil mi?
Tabii ki ama şimdi orada da şunu kaçırmayalım. Gerçekleştirebileceğim hayalleri derken hani büyük düşün diye bir şey vardır. Büyük düşünelim. Büyükten korkmayalım. Ama hani mesela bunu şöyle demek istemiyorum. Ben şu anda 56 yaşındayım. Ben şu anda bir astronot olma hayali kuruyorsam bu pek gerçekçi olmaz bu yaşta. 20 yaşında bunu kuraydım. Okey. Bunu gerçekleştirmek için çabalama, hem becerileri elde etme zamanım ve imkanlarım olurdu. Ama 56 yaşında hani bu birazcık iyi düşünce diyelim, iyi dilek diyelim.
Hakikaten rüya gibi bir şey oluyor. Dolayısıyla büyük düşünelim ama bizim için de gerçekçi hedefler koyalım.
Hı hı.
Hani Antarktika'ya gidip yaşamak demeyelim de kendimize göre neyse aklımızdaki o hayaller, ona göre güzel, büyük şeyleri koyabiliriz önümüze.
Tamam, çok güzel. Ben tabii bunu düşünürken bir yandan da kısıtımız var ya, pandemi kısıtımız. Hani onu da hesaba katarak hayallerimi ister istemez revize ediyorum.
Tabii, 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 tabii.
Evet, yani telefonumuz da çalıyor. <laughs> Şeyi söyleyeceğim. Şimdi biz önce ben bunları listeliyorum.
Hı hı.
Hatta onu bir önem sırasına koyuyorum.
Evet.
Sonra bunlarla bir resimleri ilişkilendiriyorum.
Evet.
Aslında magazinlerden kesmek bana güzel fikir olarak geldi. O da bir aktivite. Hani gerçi her ne kadar teknolojiyi daha çok sevsem de onu yapıyorum.
Tabii.
Bir de motto dediğimiz işte mesela şimdi ben kitesurfing mesela yıllardır istiyorum. Ha, yapabilir miyim? Bir hayal ama altyapım olduğu için evet, bu büyük bir hayal benim için ama gerçekleştirebileceğim bir hayal.
Tamam.
Oraya da cesaret yazmam lazım. Bir de motto yazmam gerekiyor.
Mesela. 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 Çok güzel.
Tamam, çok güzel. Tamam, yapalım o zaman.
Evet.
<laughs> Bu bizim yeni yıl hediyemiz olsun izleyicilerimize.
<laughs> Evet. Evet.
Herkesin yapmasını niyet edelim.
Evet. Haydi bakalım. İş başında.
Bakalım şimdi arkadaşlarımıza da söyleyeceğiz. Buradaki eğitmenlere de.
Hı hı.
Onlar da yapar çekerlerse bu videonun arkasına onları da koyarız. En azından bir örnekleme şeklinde olur.
Evet, süper olur.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.
<laughs> İyi yıllar. İyi.